Hoş geldiniz, hoş geldiniz tarih severler, Türk Turan dünyamız. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. İmtiyazlı insanlar, imtiyazlı insanlar. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sormayın, bugünlerde bayağı koşturuyorum ya. İnanılmaz koşturmalar var ya. Koşturmacı. Tarih. Her taraftan tarih fışkırıyor ya. Arşivde inanılmaz belgeler var. Arşivde inanılmaz belgeler var. Yani korkunç yoruyor ya. Korkunç yoruyor ama tatlı bir yorgunluk oluyor ya. Gerçekten. Özellikle, özellikle hani bir şeyler bulduğum zaman, bir şeyler bulduğumuz zaman ee, Türk Turan tarihimiz hakkında çok mutlu oluyorum. Yani. İnanılmaz mutlu olurum. İnanılmaz mutlu olurum. Ya bakıyorsun, bir şeyler çıkartıyorsun, buluyorsunuz. Elinizden geldiği kadar, elinizden geldiği kadar. Ne muhteşem yani. Ne muhteşem. Çünkü yani istemek başarmanın yarısıdır. İstemek başarmanın yarısıdır. Çok sabır isteyen bir iş. Yani. İnanılmaz bir sabırla istiyor. İnanılmaz. Bazen geceler kendi kendime konuşuyorum. Kendi kendime konuşuyorum. Ya bu ne diyorsun ya? Bu ne diyorsun? İnanılmaz. İnanılmaz. Ya bakıyorsun, bakıyorsun. Ya olmaz böyle bir şey diyorsun ya. Olmaz böyle bir şey. Ama güzel oluyor. Güzel oluyor. Ee, inanıyorum. inanıyorum. Bu anlattığım bütün belgeler, yani bu orijinal kaynaklar ileriki zamanda, ileriki zamanda e, çok kişinin çok kişinin faydalanacağı belgeler olur. Tarihi belgelerdir bunlar arkadaşlar. Tarihi belgelerdir. Ben de bundan e, bu belgelerden faydalanırsanız, faydalanırsanız ben de çok mutlu olurum. Çok mutlu olurum yani. Onun içindir ki, onun içindir ki çok önemlidir yani. Çok önemlidir. Bu anlattıklarım, anlattıklarım çok önemlidir. Çünkü inanılmaz emekler harcanıyor. İnanılmaz emekler harcanıyor. Elimizden geldiği kadar, elimizden geldiği kadar çıkartıp bunları size anlatmaya çalışıyoruz. Anlatmaya çalışıyoruz.
Sizler için, Türk Turan dünyamız için, Türk Turan dünyamız için bunlar çok önemlidir. Bunlar çok önemlidir. Çünkü bunları öğrenin ki, bunları bilin ki asla kimse gelip size zırvalamasın. Boş hikayeler anlatmasın. Masallar anlatmasın. Türk'ü, Turan'ı yok saymasın. Çünkü belgelerle bu insanlara cevap verdiği zaman bu insanlar ne yapar? Arazi olur. Arazi olur. Kaçarlar. Ve, bir, ve sonsuza kadar ve sonsuza kadar bu insanlar çenelerini kapatırlar. Çenelerini kapatırlar. Çünkü onlara gelen bir şey vardır yani. Gelen bir şey vardır. Ben her zaman şunu söylerim arkadaşlar. Her zaman şunu söylerim. Kim ki Atatürk'e, Türk'e, Turan'a karşı kötü söz söylerse, kötü söz söylerse ya bağnazdır, ya bölücüdür, ya liboştur, kanı bozuk, kanı bozuk bir haindir. Kanı bozuk bir haindir. Yazın bir kenara bunu. Yazın bir kenara bunu. Yani Türk tarihi dediğiniz zaman kaçan bir adam görürseniz anlayın ki muhakkak bir kanı bozukluğu vardır yani. Muhakkak vardır. Hemen de kendisini belli eder yani. Hemen de kendisini belli eder. Tak diye çözersiniz. Tak diye çözersiniz yani. İşte burada tarihin de çok önemli bir şey var diyor. Tarihi bilmek de burada çok önemlidir. Önemlidir. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Dedim ya çıkıyor kaynaklar. Devam çıkıyor. Ve elimden geldiği kadar bu seriyi otuza kadar getireceğim yani. otuz bölüme kadar getireceğim. E, GOG-MAGOG, YECÜC-MECÜC yani Türkler, Türk Turan'dır. Türk Turan'dır. Bunu unutmuyoruz. Şu ana kadar e, çevirdim. Bu yirmi altıncı bölüm. yirmi altıncı bölüm. Teker teker anlatıyorum size. Anlatıyorum ki bunlar çok büyük belgelerdir yani. Bunlar çok büyük belgelerdir. Kimse artık gelemeyecek yani. Kimse ağzını açıp konuşamayacak. Oturacak. Geldiği yere, yani çukurdan gelirse çukurun, içi, gire, çukurun içine gidip saklanacak. Orada kalacak. Çünkü niye? Konuşacak bir şeysi yoktur. Konuşacak bir şeysi yoktur ya. Adamlar takır takır çıkarmışlar, görüyor musunuz ya? Teker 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 teker. İnci gibi dizmişler ya. İnci gibi dizmişler Türk Turan'ıma. Ya bunlar ne konuşacak? Ne konuşacak bu insanlar? Ne anlatacak? Ne anlatacak? Slav'ı çıkarttık yani. Slav'ı özbey Türk dedik. Yunan'ı çıkarttık. Alman'ı çıkarttık. Ulan var mı da kim ne, ne çıkacak? Ne anlatacak bunlar ya? Neyi anlatacak ya? Maval mı?
Ne var mı anlatacak? Anlatsın. Asla çıkamayacak bu insanlar ya. Asla çıkamazlar. Asla çıkamazlar. Kaybolup gidecek bu insanlar ya. Olmazsa olmaz. Bu insanlar kaybolacaklar ya. Mert, adam gibi adam tarihçiler gelecek. Adam gibi arkeologlarımız çıkacak. Adam gibi dil bilimciler çıkacak. Yani dil bilimimiz, dil bilimcilerimiz yani filolojistlerimiz gelmesi lazım. Yeter. Ulu Önder atamız başlatmıştı bunları ya. Bunları başlatmıştı. Ama kimse duymuyor ya. Herkes mabal okuyor. Herkes mabal okuyor. Olmaz. Olmaz. Adam gibi Türk, adam gibi Türkologlar yetişecek yani. Adam gibi adamlar yetişecek. Adam gibi adamlar yetişecek. Olmazsa olmazımızdır. Olmazsa olmazımızdır. yirmi altıncı bölümü devam ediyoruz. yirmi altıncı bölümü devam ediyoruz. Durmak yok. Durmak yok. Gogmagog, yecüc-mecüc. Durmak yok arkadaşlar. Kitabımız ismi Étude, étude sur les, étude sur les populations de la peuple, euh, étude sur les populations de la Perse et pays limitrophes, et des pays limitrophes. Pendant trois années, pendant trois années de séjour en Asie, en Asie. Les commandants, les commandants Émile Doucet, les commandants Émile Doucet. bin sekiz yüz yirmi üç bin dokuz yüz on bir yıllarında yaşamıştır. Yaşamıştır ve bu kitabını, bu kitabını bin sekiz yüz altmış üç yıllarında yazmıştır. altmış üç yılında yaşında yazmıştır. Türkçesini okuyalım. Pers bölgesi, Pers bölgesi Limitrof bölgesindeki halkların araştırılması. Halkların araştırılması. Ve buralarda ve buralarda Asya'da geçen, Asya'da geçen üç senem ve araştırmalarım. Emil, Emil Doucet. bin sekiz yüz altmış üç. bin sekiz yüz altmış üç. Yazın kenara. Muhteşem bir antropologtur bak. Muhteşem bir kafatasları ölçer bak. Antropologtur. <clears throat> Ki özellikle İran, Kafkasya, Doğu Anadolu, Güney Anadolu bölgesinde yaptığı muhteşem araştırmalar var. Geçiyoruz sayfasının, sayfa kırk iki. Boran, Baran Bede, Boran Bede, Türkomanlardan Boran Bede, pardon çok özür dilerim, Baron yani. Baron Bede, Türkomanlardan çok bahsetmişti. Ve bu Türkmenlerden ve bu Türkmenlerden yani yani Türkmenlerin seçip yerleştikleri, yerleştirdikleri kolları vardı. Kolları vardı. Bunlar Buhara'dan, Buhara'dan Elburg'a, Buhara'dan Elburg'a. Bakın Elburg, bakın arkadaşlar Burg, Burg, Burg. Elburg. Hani dedim ya, Burg.
Aşağı yukarı sayısı üç bin beş yüzden fazla yer ismidir Burg. Elburg. Bak burada geçiyor. Elburg. Neymiş? Edinburgh, Johannesburg, Fribourg, Burgstadt. Bakın bunlar çok önemli. Elburg. Neresiymiş bunlar? Türk, Tatar. Elburg. Oradan Hazar Denizi'ne, oradan Kiva bölgesine kadar uzanıyordu. Burada çok soylu, çok soylu Türkmen kollarından olan <coughs> kollarından olan e, Salular olan Salular vardı. Bunlar Serek, Serek doğudaki doğudaki Meşhed'i yönetenlerdi. Meşhed'i yönetenlerdi. Ne demiştik? Serekler. Serekler. Çin'i oluşturanlardan bir tanesidir. Türk topluluğudur. Çin, Serek. Geçtiğimiz bölümlerde anlatmıştım. Yani. Serekler. Doğudaki Meşhed'i, Meşhed'i yönetenlerdi. Çok sayıda Türkmenlerin kolları vardı. Çok sayıda Türkmenlerin kolları vardı. Kısmı okuyoruz. Baron Bede Türkmen, e, Türkomanlardan çok bahsetmişti. Ve bu Türkmenlerden, Türkmenlerden yani Türkmenlerin seçip yerleştirdikleri, yerleştirdikleri, yerleştirdikleri kolları vardı. Bunlar Buhara'dan Elburg'a, oradan Hazar Denizi'ne, oradan Kiva bölgesine kadar uzanıyordu. Burada çok sayılı, burada çok soylu Türkmen kollarından olan, kollarından olan Salular vardı. Salular vardı. Bunlar, bunlar Serek, doğuda Meşhed'i yönetenlerdi. Çok sayıda Türkmenlerin kolları vardır. Çok sayıda Türkmenlerin kolları vardır. Kuzey bölgesinde, kuzey bölgesinde bulunan Elburg, bakın Elburg, kuzey bölgesinde bulunan Elburg yerleşim yerine, yerleşim yerine bu isimle adlandıranlar Attoklardır. Attoklardır. Yani Türkmen kolları Attoklardır. Bu bölgede bulunan diğer Türkoman kollarından olan Türkoman kollarından olan Akkallar, Akkallar, Teccenler de, Teccenler de Elburg'da yaşıyorlardı. Elburg'da yaşıyorlardı. Batı'da bulunan, batıda bulunan e, e, Koklan bölgesinde, Koklan bölgesinde Teccenler, Yamutlar da yaşıyorlardı. Teccenler, Yamutlar da yaşıyorlardı. Buradaki göçleri, göçleri Hazar Denizi'nin, Hazar Denizi'nin batısına ve güneyine, güneyine Elburg, güneyine Elburg ve Aştrabat ve Aştrabat bölgesinde çoklardı. Aştrabat bölgesinde çoklardı. Kurgan ve Atrak bölgesi, Kurgan ve Atrak bölgesi nehrin kenarına kurulmuştu. Nehrin kenarına kurulmuştu. Buradan Curcan, burada Curcan sınırı vardı. Curcan sınırı vardı. Curcan ismi unutmayın yani. Curcan ismini unutmayın. Yazın bir kenara. Kuzey bölgesinde bulunan Elburg yerleşim yerine bu isimle adlandıranlar Attoklardır. Bu bölgede bulunan diğer Türkoman kollarından olan Akkallar, Akkallar, Decenler de Elburg'da yaşıyorlardı. Batı'da bulunan Batı'da bulunan e, Koklan bölgesinde Tecenler, e, Yamutlar yaşıyorlardı. Tecenler Yamutlar'da yaşıyorlardı. Buradaki göçleri Hazar Denizi'nin batısına ve güneyine, güneyine Elburg ve Aştrabat, Aştrabat bölgesinde de çoklardı. Kurgan ve Atrak bölgesi, Kurgan ve Atrak bölgesi nehrin kenarına kurulmuştu. Burada, buradan Curcan, burada Curcan sınırı vardı. Vardı ya Curcan katliamı meşhur işte. Yamutları, sayfa kırk yedi, Yamutları oluşturan kollar, Yamutları oluşturan kollar. İçinde olan yaşayan aşiretler. Bir, Şeref aşireti. Altı sopu var. Bir, Şeref aşireti. Altı soy, sop derler ya bize. Altı sopu var. İki, Çuni, Cuni. On sopu var. On soy sop. Yani on sopu var. Üç, Bayram, Bayram, Şali. Beş sop diye geçmiş. Beş sop. Yani kök. Beş sop. Beş sop. Dört, Küçük talar. Küçük talar sekiz sop. Sekiz sop. Hani biz konuşurken arkadaşlar soy sop deriz ya. Soy sop. Bunların toplamı bunların toplamı elli bin aile aile yapıyordu. İki nehrin arasında ve Balkan ve Balkan tepelerinde ve Balkan tepelerinde oturanlar ise Kivalardı. Kivalardı. Buralarda buralarda tarım ön plandaydı. Buralarda tarım ön plandaydı. Ee, Curcana, Curcan ve Atrak bölgesine, Curcan ve Atrak bölgesine girdiğimizde burada burada yıkık harabe harabe olmuş surları, duvarları gördük. Surları, duvarları gördük. Şu kısımları bir daha okuyalım arkadaşlar, çok önemli. Yamutları oluşturan kollar. bir. Şeref. altı sop. iki. Cuni on sop. üç. Bayram e, Şali e, beş sop. dört. E, Küçük Talar sekiz sop.
Bunların toplamı elli bin aile yapıyordu. İki nehrin arasında ve Balkan tepelerinde de oturanlar ise Kivalardı. Kivalardı. Buralarda tarım ön plandaydı. Buralarda tarım ön plandaydı. Curcan ve Atrek bölgesine, Curcan ve Atrek bölgesine girdiğimizde burada yıkık, harabe olmuş surları, duvarları gördük. Curcan bölgesi. Vardı ya Curcan katliamı. Arapların Türklere yapmış olduğu zalimliktir işte. Curcan, Curcan çok önemli. Bu bölgenin, bu bölgenin ismi, bakın Curcan bölgesi ismi, Atrak bölgesi ismi. Bu bölgenin ismi Gog Magog'ların bölgesiydi. Bu bölgenin ismi Gog Magog'ların bölgesiydi, yurduydu. Naşirvan, Naşirvan, İskender bölgesi de İskender, İskender bölgesi de Naşirvan, İskender bölgesi de buna dahildi. Burada hala eskinin izlerini taşıyan kale surları, Eskişehir'in izleri, Eskişehir'in izleri bize Gog Magog'ları anlatıyordu. Bize Gog Magog'ları anlatıyordu. Bu bölgeler, bu bölgeler daha sonra Timur'un, Timur'un ikamet ettiği yerlerdi. Timur'un ikamet ettiği yerlerdi. Bu bölgenin ismi Gog Magog'ların bölgesiydi. Naşirvan, İskender bölgesi de buna dahildi. Burada hala eskinin izlerini taşıyan kale surları, eski şehrin izleri bize Gog Magog'ları anlatıyordu. Gog Magog'ları anlatıyordu. Bu bölgeler daha sonra Timur'un ikamet ettiği, Timur Han'ın ikamet ettiği yerlerdi. Yine bir muhteşem, muhteşem insan olan Emil Dusset'in, Komandan Emil, Komandan Emil Dusset'in kitabından alıntılar yaptık. Gog Magog'lar hakkında alıntılar yaptık. Emil Dusset mükemmel bir antropologtur. Antropologtur. Bizim daha önce okumuş olduğum Ermeniler, Türk, Ermeniler diye, Türk Turan Kolu Ermeniler yayında ismi geçmiştir Emil Dusset. Gelip orada araştırmalar yapan antropologtur. İran'da, Kafkasya'da, Doğu Anadolu, Güneydoğu'da, Güneydoğu Anadolu'da araştırma yapan bir antropologtur. Çıkartmıştır kafataslarından kimin kim olduğunu yani. Mezarlar bile araştırmıştır. Bütün kafataslarını. Çünkü o bölgede, o bölgede e, aşağı yukarı bin sekiz yüz elli yedi bin sekiz yüz seksen beş yılları arasında yapılan e, Komandan Dusset, e, Kanikov değişik bir araştırmacı, e, Uşfali değişik antropolog, Monsieur Chantre değişik değişik insanlar araştırmalar yapmışlardır. E, İran, İran, Doğu Anadolu'nun, Kafkasların hepsinin Türk Turan olduğunu, kafataslarını yani.
Kafataslarını ve kimin kiminle karıştığını, kimlerin olduğunu bunu çok iyi açıklamıştır. E, Komandan Emil Duset. Ben bundan çok faydalandım. Bu ismi yazın bir kenara, yazın bir kenara e, öğrenmez. Yani muhteşem kaynak, e, orijinal kaynaklara sahip olursun. Çünkü arkadaşlar antropoloji başka bir şeydir yani. Kafatasları. Kafataslarını her şeyi ölçmüşlerdir yani. Türklerin kafatası ölçümlerini hepsi çıkartmışlardır yani. Bütün kafatasları, baskın kafatasları Tatarlarındır yani. Tatarlar, baskın kafa, kafataslarına sahip olandır. Ve dünyanın her tarafında bulunur. Dünyanın her tarafında bulunur. Bunda çok iyi çıkarıp araştıran insanlardan bir tanesidir Emil Duset. Emil Duset zaten bu kitapta bin sekiz yüz altmış üçte yazmıştır yani. Orada yapmış oldu ki orada da üç sene kalmıştır yani. Bunlar gidip orada kalan insanlar yani iki sene, üç sene, dört sene, beş sene kalıp araştırma yapan antropologlardır yani. Onun bir belgesini açtım işte. Ee, onu çevirmiş olduk. Onu çevirmiş olduk. Ne mutlu bize. Ne mutlu bize. Aa, neler dedim ya? Neler çıkıyor? Neler çıkıyor? Gene geldik. Gene geldik bu yirmi altıncı bölümün sonuna. Önümüzdeki dedim ya otuza kadar devam eder galiba. otuza kadar devam eder. Ee, ileriki, ileriki zamana gene bakarız. Çünkü bir sürü belge var ya. Yeri zamanı gelince. Yeri zamanı gelince. Dedim ya Türk Turan tarihimiz asla bitmez. Asla bitmez. Bundan da gurur duyuyoruz. Çıkartıp koyuyoruz. İşte örnek Komandan Emil Duset. Emil Duset. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ee, kardeşlerim, kardeşlerim. Yüreğimdesiniz. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.